And disappear right after the song. So give me the night to show you, hold you. Don't leave me out here dancing alone. You can't make up your mind, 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 mind. Please don't waste my time, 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 time. I'm not trying to rewind, wind, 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 wind. I wish I
Yeni başlangıçlar insanlar için mutluluk vericidir. Yeni yılda olduğu gibi. Geçtiğimiz yılda insanların etkilendikleri ve unutamadıkları olayları soracağız. Bakalım nasıl cevaplar alacağız. Ne dersiniz başlıyor.
En etkili olay şey oldu.
Ya bu
Bu gemi şey oldu, İsraillerin şey oldu.
Marmara, Mavi Marmara.
Marmara şey oldu bizim için. Bir sürü şehit verdik. Onlarla ilgili çok şey oldu yani. Yüreğimiz yandı yani. Acımız büyük. Bu arada kendi yakınımızdan da bir şehit olduğu için o iki bin on iki yılı bizim için hüzünlü geçti.
Ya sizin kendi tanıdığınız da vardı gemide ve o da şehit oldu, öyle mi?
Evet, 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 evet. O da şehit oldu. Onun için.
Vallahi kendi hayatımdan derseniz beni etkileyen, hayatımı etkileyen olay emeklilik yılım iki bin on iki. Dünya gündeminde de herkesin bildiği gibi Orta Doğu'daki karışıklıklar diyeceğim. İnşallah iki bin on üç yılı o karışıklıkların bittiği ve o tür ülkelerde barışın hakim olduğu bir yıl olması herkesin temennisi. Benim de aynı temennim, dileklerim var.
Keep your smile in my heart, nothing can tear us apart. I've been searching for you all this time. Keep your eyes on my lips, 'cause there's that much you miss. I'll be there when you need my love. I need tonight your love, your love, your love, your love by my side. 'Cause I'll be waiting for you, sweet.
Çok büyük olaylar oluyor dünyada. E, Bence şu anda en büyük unutamadığım olay Suriye'deki ve Filistin'deki e, oradaki e, Müslümanların baskı görmesi. E, Zulüm görmesi, işkence görmesi benim şahsen en fazla unutamadığım, hatta hayatım boyunca hiç aklımdan çıkmayacağı bir hadisedir. Bunu e, düşünüyorum, üzülüyorum. Elimizden bir şey gelmemesi için, gelmediği için de üzülüyorum. Bunun için de diyorum ki hep beraber el ele verelim, ne gerekiyorsa o, bunu yapma gayreti içerisinde olalım diyorum.
Tsunami, Japonya'daki tsunami. Başka Suriye'deki olaylar, işte Arap devrimi falan.
Ergenekon davasını unutamadım.
Neden unutamadın?
Ergenekon. Yani aydınlarımızın ve askerlerimizin e, kesin suç delilleri ortaya çıktı veya çıkmadı davasının uzaması, çıktıktan sonra bazı şeylerin kabul edilmemesi, e, gündemde çok uzun kalması ve boş yere içeride, ya Silivri'de yatmaları hoş değil tabii. Yani dünyaya, e, Türkiye'nin konumu açısından, dünyaya verdiğimiz mesaj açısından da hiç hoş değil.
Hello, let's go, everybody must know love's in my heart like a bomb. It's blowing a song inside, I'm singing. Sunshine.
iki bin on iki bitti, iki bin on üçe girdik. Peki iki bin on iki yılında insanlar neyi unutamadı? Sormaya devam ediyoruz.
Playing back a stereo sounds like my favorite song. I'm holding along, my head is ringing, and I just can't stop singing now, 'cause it makes me happy.
Bu sene mesela yazlıkta işte Ağustos aylarında ciddi bir dolu yağdı. Ee, iki üç
Yazlığınız nerede?
Adapazarı Karasu'da çok ciddi bir dolu yağdı. Portakal büyüklüğünde bir dolu yağdı ve bayağı bir şok olduk. Unutamadığım <laughs> olaylardan biri, çok ciddi korktuk çünkü üç dört dakika yağdı ve bayağı hasarlara yol açtı. Ama İstanbul'da olmadı tabii bu, o tarafta oldu. Onu pek herkes böyle bilmeyebilir tabii.
Bu olay sizi tabii ki de çok korkuttu.
Korkuttu çünkü dışarıda olanlar ciddi derecede e, zede hasar gördüler, hastanelik oldular. Birçok kişinin evleri e, hasar gördü, tarlalar, bahçeler hasar gördü, arabalar hasar gördü. O benim için korkunç bir olaydı.
Oğlumu evlendirdim. Benim için çok güzel, duygusal bir olaydı.
Bu olayı da ömür boyu hatırlayacaksınız.
Elbette.
Sizin için size soralım.
Aynı, eşim olduğuna göre aynı olayı hatırlıyorsun. iki bin on iki.
Valla benim ilk olarak aklıma Ergenekon davası geliyor. Hani neden derseniz şöyle açıklayayım. Türkiye'nin trajikomik bir davasıdır. Hani hiçbir gerçekliği içermemektedir. Yani e, bence iki bin on ikide unutulmayacak olaylardan biri budur. Hani e, başka ne söyleyebilirim? Şöyle deprem.
I'm looking in your big brown eyes, ooh yeah, and I've got this to say to you, yeah. Girl, I want to make you sweat, sweat till you can't sweat no more. And if you cry out, I'm gonna push it some more. Girl, I want to make you sweat. Sweat till you can't sweat no more.
Peki iki bin on üçten beklentileriniz, beklentileriniz neler?
Vallahi AK Parti iyi gidiyor. Böyle devam etmesini istiyoruz. Ekonomi iyi gidiyor. Alım gücü yüksek. Ben iyi kazanıyorum.
Vallahi iki bin on iki benim için hiç iyi geçmedi. iki bin on üçün bana ve sizlere çok iyi geçmesini diliyorum.
Neden kötü, kötü geçti?
Kötü geçti. Benim şahsi şeylerim bunlar. İyi geçmedi yani. iki bin on üç, iki bin on ikiyi arattırmaz.
With a little bit of this and a little bit of that. The lyrics goes on the attack. My tongue gets tied, and that's no lie. I'm looking in your eyes. I'm looking in your big brown eyes. Ooh, girl, and I've got this to say to you. Hey, girl, I want to make you sweat. Sweat till you can't sweat.
Koca bir yıl geride kaldı. Peki bu yılda insanlar neyi unutamadı? Sorduk, farklı farklı cevaplar aldık. Bir sonraki Ne Dersiniz programında karşınızda olacağız efendim. Hoşçakalın.
Come on. A la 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 long, a la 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 long, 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 long. Ooh. So I say to myself, if she loves me or not. But the dread I know that love is his to get. With a little bit of this and a little bit of that. The lyrics goes on the attack. My tongue gets tied.